Ne yaptın sana verdiğim gülleri, vurduğum adamların taştı külleri. Siz sevin yeter, istemem ödülleri. Şu like atmayanlar sinirimi körükledi. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuza militeride hocam bu ayak seslerine, bu paraşütler ne anam, gımıl gımıl millet doluşmuş buraya bak. Bak bir tanesi elinde pompalı, biri yumrukla geliyor, öbürü de ben diyor abi diyor kaçarım diyor. Bakar mısın tatlında? Hala bir çaba nasıl beni yumruklamaya çalışıyor. Hocam sizin bir dördüncünüz var hocam, nerede o, onu da getirin. Çok tatlı bir 3 kille başlangıç oldu. Gerçekten Erangel'ın bu yeni haritasında enerji içeceklerinin değişmesi ve bisikletin eklenmesiyle adam sayısında çok fazla kill alamamayı da görüyoruz. Çünkü yeniden adam kaldırma olmadığı için oyunda da normal bir seviyede bot olduğu için artık böyle 30 killleri zor göreceğiz gibi geliyor. Çünkü ölen geri gelmiyor kardeşim. Hemen şu sandığı açalım. Bu sandık da yeni eklendi kardeşim. Burada bir sürü dükkan jetonu bulabiliyorsunuz. Tabi 100 dükkan jetonla işaret fişeği 35'e de güzel bir M24 alabilirsiniz. Hemen şöyle kitimizi bastık. Oyunumuza devam edeceğiz. Yeni enerji içeceğimizi de basalım. Beleş sponsor kardeşim. Adamı gördüm. Adam orada. Bak milleti kesiyor. Hiç olacak şey mi? Aa, tek başınaymış. Soloymuş. Ya da bunların dördüncüsü de olabilir. Bilemiyorum. Orada birilerine sıkıyordu. Şu an için kimseyi göremiyorum ben oraya baktığı tarafta ama yine de ilgimi çekti. Hocam C tarafına doğru geldim. Burada kesin birileri vardır diye düşünüyorum. Bir işaret fişeği attılar çok ilginç bir şekilde derken bir tane leyleği de görmüş bulunduk. Hocam ne güzel konum değiştirdiniz öyle. Benim göremeyeceğim bir noktaya doğru. Gerçekten muhteşemdi ya. Ama içeride daha fazla adam var gibi. O ne yapıyordu onu hiç bilmiyorum. Hocam çok tuhaf bomba deneyesim var. Aha bu tarafa geçmiş bak. Bir de birileri düşürmüş galiba bunu. Aynı adam mı emin değilim ama bir tane düşürmüşü bulduk çektik. Yalnız bulutla benim çok geleceğim yok gibi geldi hocam. İki kişi C'nin içerisinde pencerelerde bunları buradan bitirmek sanki çok zor gibi. İşaret fişeği de geliyor ya. Ben her şeyi geride bırakıp demir direğe çıksam belki orada scope ve loot buluruz. Yani böyle öbür türlü çok zor olacakmış, tamam. Bakalım şu öldürdüğümüz adamda ne varmış? Hocam VSS varmış. Neyin kötüsü? Alalım, sonuçta daha iyidir holodan derken bir adamı kaçırdık, gördünüz mü? Sağ C'den sol C'ye geçti. Bu arada işaret şeyi de düşmüş ama şu an etrafında kimseyi göremiyoruz. Almış da olabilirler. Daha kimse cesaret edememiş de olabilir. Onu gözümüz gibi koruyalım. Aha. Orada düşürdüğümün lootuna gelen bir leylek var. Leylek. Allah kahretsin, öldü dedim bıraktım, adam ölmedi. Hocam çok tatlı bir şekilde yattınız oraya, biliyor musunuz? Tam bomba mesafesi aslında ama şu anda başka arkadaşınız gelir mi melir mi diye beklemek istiyorum. Şöyle bombamdan da molotof varmış. Şöyle sallayalım, belki tutar hocam. Tutar mı tutar, belli olmaz. Bu arada çok güzel attı molotofu. Şu an orada kaldıysa büyük ihtimalle yanıyordur ama kill gelmiyor.
Kill gelmeyince yanmasının bir alemi yok. Aha buradan çıktı bir tanesi de. Sağa uzaktan da sesler geliyor ama sanki oradakiler buradakilerle kapışmıyor gibi. O yüzden dikkat edelim. Ha bu sıkmaya başladı. Bu beyitliyorsa büyük ihtimalle sağdaki adam çıkacak ama maalesef ikisine aynı anda bakma şansım yok. Talihsiz bir organizasyon. Hocam ayaklandı hepsi, bak bak kımıldalandı. Bu buradan çıkıyor, senin orada ne işin var? Bu arada nasıl yemezsin? Üstüne üstüne sıkıyorum be adam. Sen ne yapıyorsun orada? Hocam burada bir de beleşkilimiz var, onu da çektik. Ya seni artık kimseye kurtartmayacağım, kusura bakma kardeşim ya. Sabahtan beri kurtarıyorsun derken uzaktan da birine sıktım. Bayağı güzel hasar katmış olabilirim şu an burada. Hala önümdeki C'de birileri var. Solda birileri var ama biz alabildiğimiz killerle mutlu olmaya çalışalım. Hareket etmeye çalışalım. Artık burada durmak bana mantıklı gelmiyor hocam. Yavaştan aşağıya doğru inelim. Pushlayacağımızı da pushlayalım, devam edelim. Bizi sarmaz böyle fightlar. Hocam sanırım bu tarafta kimse kalmadı gibi. Solda evet birisi var, oradan hemen bana sıktı. M249 da sıkıyor. Allah'ın bardosu. Gel sana VSS ile nasıl adam alınır göstereyim. Bak görüyor musun? İğne ipliği gibi adamı çekeceksin böyle kardeşim. Bu arada lootum gerçekten çok kötü. 29 AK mermim kaldı sadece. Yine de üzerine gitmekten başka çarem yok. Evet o köşeye geçmiş. Onu gördük. Süründü. Aa, arkadaşı burada. Süper bir haber benim için, biliyor musun? Gerçekten süper bir haber. Öyle bir timingde geldin ki hocam bandaj dönsek daha mantıklı olur herhalde. Bu cana kit dönersek sövenler olur. Zaten like atıp abone olmuyor, bir de küfür yemek istemiyorum. Bak bomba atıyor bak, Allah seni kahretmesin. Oğlum o bombayı ben yer miyim? Oha ya. Ya o kadar mal mıyım ya? Hocam bu adam bir şey daha atarsa sıkmak için güzel bir sebep. Bak sıkmak için güzel bir sebep diyorum, hala molotof deniyor manyak. Bana gösterdiğinin farkında değil bombayı atarken. Çok tatlı bir iki kill geldi. Bunlar iki kişiymiş. Bu arada loot'u almışlar ama avuk'u almamışlar. Hocam bu ne bolluk, bu ne bereket, ne çıktı da loot'tan. Yani gözünüzü seveyim avuk'u almıyorsunuz falan derken. Evet hocam bu M249'lu arkadaş büyük ihtimalle bütün mermiyi alıp kendisi M249'da devam etmek istemiş. Gerçi M249 reloadladıysa bu tercihinde haklı da olabilir. Hemen bunda loot'una bakalım ama KNT kimde gerçekten bilmiyorum. Kimsede göremedim. Bunda da M762 var. 6x'i bulduk ama işaret fişeğinden biliyorsunuz iki tane drop düşüyor. Yani bir tane KNT, bir tane normal AR çıkması lazım. KNT'yi şu an bulamadık. Neyse sağlık olsun diyelim. Buna da bakalım. Yok hocam KNT ortalıkta yok. Valla bir aldı kaçtı. Ya hocam çok ilginç oyun. Gerçekten size dedim ya, direkt oyuncu sayısı inanılmaz bir şekilde düşüyor ve yerine gelmiyor. Gördüğünüz gibi Türkler Türklerini de vuruyor. Şu an onları aramak için artık tehlikeli bölgeye girmek istiyorum. Hocam orada bir üçlü motor durmuş. Bir pusucu grup durmuş. Bak. Bak kesinlikle burada birisi üçlü motorunu tuttuysa hocam bunun devamı vardır. Hocam ben yan taraftan ilerlemeyi tercih edeceğim. Ne kadar araçla geçmek daha hızlı olsa da.
Aha gördüm. Gördüm. Size dedim kesinlikle bir pusucu vardır. Şu an araçla gelseydim beni 3'e katlar. Tam olarak kaç kişi olduklarını da bilmiyorum ama seni gördüm. Bakar mısın şunun tatlılığına bak. Bak kayalara geçiyor bir de bak, Allah'ım seni esirgesin. Hocam işte bunlara araçta öldüğüm zaman kafayı yiyorum ben. O yüzden bunlara araçta ölmemem lazım, anlatabiliyor muyum? Komplike bir şekilde fightlamam lazım bunlarla. Tabi açı verdikleri sürece bakar mısın şunun tatlılığına bak. Yahya Yonk. İsmin Yahya ya. Yonk ne alaka oğlum ya? Koreli arkadaşıyla belki ortak kullanıyorlardır hesabı. Hocam şöyle ilerlemeye devam edelim. Çünkü takım arkadaşı var ve buradan sesler geliyor. Bak kayanın arkasından sesler geliyor. Atladı. Niye atladın? Hocam işimi bu kadar kolaylaştırmayın. Tabi pusu yapmak kolay. Adam üzerinize pushlayınca böyle donar kalırsınız böyle. Ruling'cim dikkat et kendine kardeşim hemen. Bunun killini aldım. Bunların daha takım arkadaşı var ama daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Gelirse onunla da fightları da hemen böyle bundaki loot'u da çektim. Hocam 8x falan varmış ya. Bu arada 8x'e falan aslında ihtiyacım yok. Bir güzel bir KNT olsa daha iyi olacak ama son olarak bu arkadaşa da bakalım. Eğer bunda da KNT bulamazsak gidip marketten M24 alabiliriz. Aslında işaret fişeği alacak param da var ama yani onu atıp beklemekle zaman kaybetmek istemiyorum. Kill çok hızlı gidiyor oyunda. Hemen geldim kardeşim buraya. Bakalım dediğim gibi M24 alalım. AWM eskiden vardı 90 paraya. Niye kaldırdılar onu bilmiyorum gerçekten. Çok da işimize yarıyordu. Şu anda Red Zone'a girmeden alana girebileceğim tek yol bu tarafta. Valla buradan gidebildiğimiz kadar gidelim derken birisi bana sıkıyor galiba hocam. Evet hiç yanılmaz kulaklarım, bu taraftan birisi bana sıkıyor. Şu an nereden sıktığını anlayamadım. Önümdeki ağaçlardan olabilir. Şuradaki samandan olabilir. Buradan olabilir. Sanki kulübe daha iyi ihtimal gibi. Hocam bir fightlamak isterseniz. Aa, gördüm sizin o güzel kafanızı. Buradan çıkmaz mısınız bu sefer? Bak hala mı oradan çıkıyorsunuz? Nişancınız çok kötü. Şuradan kafanız gözükür mü dedim. Gözükmedi hocam. Şöyle bir tane daha gösterseniz süper olurdu ama yani gerçekten siz nasıl fightlamak isterseniz ben şu anda o şekilde fightlarım, Allah sizi kahretmesin. Yani adam da gerçekten göstermemeye yeminli gibi. Kaskı da 3 büyük ihtimalle tek atamayacağız. O bana tek atabilir. Bu yüzden ben de kafamı göstermeme konusunda dikkatli olmam lazım. Elindeki KNT neyse de. Abi bu nedir ya? Sis atmak nedir? Oha ya. Ya sis atıyor. Kapışırken sis atıyor mu? Bakar mısın? Bir de buradan gösteriyor. Bakar mısın? Çok güzel tuttun bu arada. Keşke bir tane daha tutsaydın da bu iş bitseydi. Neyse. Sağlık olsun kardeşim. Biraz uğraşacağız burayla. Hocam bir gösterirsek daha rahat oynarız diyecektim. Bak tam yer değiştireyim derken çıktı.
Güzel kullanıyor sisi delikanlı, güzel. Hocam bir gösterir miyiz artık? Hop bakalım, çok güzel tuttum. Galiba omzundan vurdum hocam. Omzum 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 diye gelebilir her an. Bu arada arkadaşlar acayip tuvaletim geldi. Yani şu an tuvalete gitmem lazım. Gerçekten risk alacağım noktalardayım. Çok sinirlenmeye başladım. Ucunda şu anda yani. Son 10 kişi kalmış karşımda. Arkamdan da bir de buggy geldi. Hocam bunlar takım arkadaşı olabilir mi? Evet, bu beyitliyor. Bu üzerime doğru oynayabilir. Dikkatli olalım diyeceğim ama sanki buggy devam ediyor, gidiyor gibi geldi bana. Evet, çok buralı olmadı ama bunu bir an önce öldürüp tuvalete gitmem lazım. Çok da güzel vuruyor. Allah'ım! Hocam bir göster, bir göster. Hop bakalım, tut şu body'yi. Hocam body'yi güzel tuttu. Body'yi tutarken zaten göstermeyeceğini biliyorum. Bari şu konuma geçeyim. Acil tuvalet molası ihtiyacımda belki girebilirim diyeceğim ama yok. Yok, bunu öldürmeden tuvalete gitmek bana haram arkadaşlar. Yani gerçekten üzerime üzerime puşlar öldüm diye sinir olurum. Bir göster. Bunu öldüreyim sonra tuvaletimi yaparken ölürsem gerçekten mutsuz ayrılmayacağım ama artık göster. Artık kaçmıyorum. Göster artık o kafanı, göster. Ay Allah seni kahretmesin. Allah senin canını almasın hocam. Alana girsem mi diye düşündüm, alandaymışım zaten. Hemen şuraya bir 2 saniye çekeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, hemen geliyorum. Sıkıntı yok hocam, devam edebiliriz. Şu an rahatladım. Daha iyi durumdayım. Bu oyun bu saatten sonra win gelmezse gerçekten ayıp. Hocam bu arada yeni alanı gerçekten çok tuhaf bir yere verdi. Şu Ghostçu diye bir adam var. Sabahtan beri kill alıyor ya. Çok sinir oldum ona. Hocam onu öldürürsem galiba geri kalan killer benim olur. Burada koşan biri var. Tut bakayım, çok güzel tuttun. Çok güzel. Bundan da tutmak istemez misin? Hocam ama bu ne kaçış? Çok da güzel yemesine rağmen ölmedi. Ön tarafta da bir buggy vardı. Hocam bence buradan fightlamak mantıksız 20 saniye kalmışken. Alana girmek benim için en doğru karar olur. Şuradan şöyle sınırdan alana girmeye çalışacağım. Bu arada aşağıdan silah sesi geldi. Birisinin sıktığını da gördük sağ altta. Orada iki kişi olabilir bu yeni yapılandırılan limanlarda. Hocam dikkatli olalım. Burası bu arada yeni eklendi Erangel'a. Bilmeyenler için burada da oyunlar artık fightlar dönebilir. Ama tam olarak nereden fightladılar bilemiyorum şu anda. Bunların göstereceği yok. Ben size söyleyeyim. Bu evdekiler bir şekilde gelmediler alana. Şöyle sağdan sağdan yanaşalım. Şu sağ alttakileri halletmeye çalışalım. Tabi onlar kaç kişiler bilmiyorum ama az önce silah sesleri geldiyse en az bir kişi vardır. Seni gördüm. Seni gördüm. Ne kadar güzelsin. Çok güzel tuttun M24'ü. Şimdi spreyi tut. Ay, Ghostçu gitti, o kadar kill alan adam. Gerçekten bir saniyede öldü. Seni gördüm bu arada. Birisi de ağaca doğru geldi. Bir de bagili geldi arkadan. Oo, bagililer, ağaçtakiler. Hocam etrafım kuşatılmış gibi şu anda. En sevdiğim senaryolardan birine gidiyor.
Sağım solum adam. Bunlar takım arkadaşı olabilir. Hocam ben size sıkardım derken sen nereden sıkıyorsun? Bakar mısın, bir de buradan sıkan var. Sağım solum adamken bir de buradan sıkan hiç olmadı. Evet, şu anda solum dolu, önüm dolu. Bence bu soldakiler takım arkadaşı hocam. Çünkü ben olsam buggy'ye sıkarım ama şu anda hiç net değilim hiçbir şeyden. O korkmuş da olabilir. Önce bunu halledersem şu ikiye karşı kalmış olacağım. Bu iki de hiç göstermiyor. Allah'ım esirgesin, gerçekten hiç göstermiyorlar. Böyle bir korkaklık görmedim ya. Galiba bunlarla uzun sürecek oyun serüvenimiz ama yine de sis mi sattılar? Allah'ım ne sisi, bak yine hareket ediyor Bageli. Lan Bageli devamlı bir yerden bir yere gidiyor ya, kafayı yiyeceğim. O ağacın arkasındakini de mi aldı acaba? Lan görmedim ki hiçbir şey. Aha, oradaki kayadaki ona sıkıyor hocam, tamam. Kayadaki yalnız. Kayadakinin yalnız olduğundan eminiz. Sen tut bakalım şu headshot'ı hocam. Kask üçünüzün sesi. Kaçma kaçma, niye kaçıyorsun minik kuş? Bu arada Bagili nereye gitti acaba? İyi drop'a doğru baktım. Bu hala burada duruyor. Aa, şu an dört bir yanım kuşatılmış şehir gibiyim. Herkes tek şu anda. Acaba bomba atsam yetişir mi? Bir denemek istiyorum. Şöyle bir bomba atalım. Çok iyi bir bomba atmadım ama maksat menzili çözmek lazım. Yok. Arkadaki kayaya asla yetiştiremeyiz bombayı. Bu arada bu da sis attı. Ne yapacaksın? Üstüme mi pushlayacaksın? Hocam sağda fight olurken bunun sis atması. Acaba arkadaşını korumaya mı çalışıyor diyeceğim. Öyle bir şey yapmaya yürekli biri olsa 3 tane sis taşımaz zaten. Yani kötü bir bomba oldu ama seni gördüm. Bakar mısın, loot yapıyor orada. Ben burada fight diyorum sabahtan beri, loot yapıyor. Çakala bak. Bu arada giden Bagili'nin orada sis içerisinde olduğunu gördük. Airdrop'u almaya çalışıyor lan. Zaten airdrop skin'in vardı üstünde. Bu ne loot açtı? Zaten iki kişi kalmış karşında derken. Hocam oradan birisi buraya doğru sıktı. Lan bunlar takım arkadaşı değil mi acaba? Bana sıkmıyor gibi çünkü. Ama bana sıkıyor da olabilir. Hiç emin değilim şu an. Hiçbir şey anlamıyorum seni. Hocam şu korkaktan gerçekten sinir oldum ya. Devamlı araya almak hoşunuza mı gidiyor oğlum beni? Gelin fightlayalım. Hop tut bakalım. Hocam adam body vurdu. Ben headshot vurdum. Benim canım daha çok gitti. Ben ölmeye daha çok yakınlaştım şu an. Niye böyle oldu? Bu arada zırhım yeniden giderse artık yeter. Sabahtan beri kaçtır zırhım gidiyor. Yani artık gitmesin şu oyunda bir zırhım da be. Hocam şöyle ağrı kesiciyi basalım. İyice full olsun boostumuz. Çünkü zırha hiç güvenmiyorum. Body'ye tek yemeyelim bari. Hocam bu arada göstereceksen göster ya. Bu salak saçma vuruyormuş, sıkıyormuş, gösteriyormuş gibi hamleler beni sinir ediyor. Bu arkadaş zaten hiç göstermiyor. Bak bu daha delikanlı. Diyor ki ben korkam diyor. Bu korkam da demiyor, böyle çakal çakal hareketler yapıyor. Bakar mısın şuna? Oğlum bir eğim koy, bir sık, bir şey yap lan. Lan nasıl bir korkaklık bu ya? Hocam gerçekten bunu algılamakta zorluk yaşıyorum ama ben hala bunların takım arkadaşı olduğunu da bir yandan düşünüyorum. Çünkü birbirlerine hiç böyle net sıktıklarını Onlara göre hareket ettiklerini görmedim. Hocam şöyle bir bomba atacağım. Bak hala göstermiyor. Bak bombayı attım, salladım, daha yeni çıkıp çıkıyor. Hocam ona bomba atarken öbür taraftan body gitti. Bizim zırh gitti. Yani hocam 2v1 kalmışken şu zırhın gitmesi gerçekten bana reva mıdır kardeşim bu ya? Reva ne olsa da yesek arkadaşlar. Reva demişken canım çok çekti. Bu arada o alan dışında kalması gerekiyordu. Oha ne ara geldin buggy ile oraya? Hocam buggy ile oraya kadar gelmiş. Bu arada birbirleriyle fightlıyorlar galiba. Ya da bana sıkıyorlar. Gerçekten hiçbir bok anlamıyorum. Buradan gelmeyecek abi. Yok o buggy'li oradaki buggy'li. Ben size söyleyeyim. Adam iyi hareket ediyor. Bak yine hareket ediyor. Bu buradan molotof atıyor hareket ederken. Hocam bunların hepsi kurgulanmış. Bunlar duo. Biri dikkat dağıtıyor, biri konum değiştiriyor. Beni öldürecekler. Lan oğlum beni öldürmeye de çok yakınlar. Bandaj basalım abi. Sakin olalım. Uzun bir fight oldu. İyi geldik bu noktaya kadar. 2v1 kaldık. Zırhımız yok ama M24'ümüz var. Bir doğru stratejiyle bitiririm bu işi. Bir molotof deneyelim şu tarafa doğru. Bakalım iş yapacak mı? Son molotofumu dikkatli kullanmam lazım. Bomba atıyorlar onlar da. Hocam şu an high ground'u bilerek almıyorum. Aslında sağ tarafı da alabilirim ama dikkatlerini dağıtmak istiyorum. Aslında nereden çıkacaklarımı tahmin etmesinler istiyorum. Hocam yeni alan geliyor. Artık herkes alacağı riski alacak derken yeni alan önüm. Aslında önümde ama yani ikisinin tam ortası gibi bir yerde. Oraya şu anda üçümüz de alan dışındayız büyük ihtimalle. Artık bu fight'ı sonlandırmamız gerekir. Bakalım ilk hamleyi kim yapacak? Ben hamle olarak şu tarafa doğru geçeceğim. Aa, hamleye bak hamleye. Hareket edilir mi ben varken oyunda ha? Size demiştim oğlum bunlar duo diye. Zaten hepimiz anlamıştık duo olduklarını. Biri gitti. Hocam kaldık 1v1. Ağacın arkasındakiyle ben ikimiz de alan dışındayız. Aynı uzaklıktayız alana. Bak gösteriyor. Lan gösterilir mi? M24 var. O kafanı alırım. Çok güzel headshot. Çok güzel yedin, gel. Gel kapışalım, bitsin bu mevzu. Alanı beklemeyelim kardeşim. Alana koşturmayı beklemeyelim. Bak bu noktaya kadar geldim. Zırhım yok. Birinizi indirdim. Sana headshot'ı vurdum. Çık oyna. Çık oyna yoksa ölürsün. Allah. Barış bra. 16 kill kardeşim. Tabii ki <laughs> One Man Squad. Güzel maçtı. Çok temiz maçtı. İşemesem daha iyiydi de. Hocam 16 kill olmasına rağmen 2909 hasardı. Yani bu yeni modda adam kaldırma olmadığı için ve çok fazla oyuncu olmadığı için emülatörde dediğim gibi killleri çok yüksek göremeyeceğiz ama güzel maçlar çıkıyor hala az kill olmasına rağmen. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ben yine burada olacağım. Umarım sen de olursun. Kendine çok iyi bak.